Gıybeti en çok olan hisselerden biri bu şey, Kozal.
Vallahi billahi. Yani şu yatırımcıyı artık bir mutlu etsin ya. Artık satılacaksa satılsın, satılmayacaksa da bir şey, bir şey, bir şey yani ya. Bir şey olsun yani. Şimdi şaka bir yana 33.90 18 düşüşü uzun zamandır, ne zamandır? Aşağı yukarı 2023'ün yılbaşından beri, yani bir yılı aşkın zamandır sağ tarafa doğru ne yapmış? Kendini 26 ile 19 arasında sıkıştırmış. Hep bir söylentiler, her gün bir haber akışıyla, hep bir olumlu beklenti var. Ama öbür taraftan da taşı babam, taşı babam. Sonuçta taşı babam, taşı babam derken pembe ve sarıyla görülen üçgenin zamansalında sona yaklaşılıyor. Bak.
Hı hı.
İyi ya da kötü. Bunu zaman gösterecek. Teknik analizin belli disiplinleri vardır. Mesela sarı kırılırsa ekstra risk tetiklenir. Pembe geçilirse de üçgen yukarı patlatır. Muhtemelen 30'ların üstüne doğru bir hareket başlar. Ama bu pembeyle, yani rakamla konuşalım. 23.70 20.5. 23.70 ile 20.5'taki bu üçgen daralması, iyice üçgen daralmaya başladığı için artık bundan sonra gitgide gün içindeki marjlar daralabilir. Yani hareket iyice sıkışıyor ve kendine bir enerjiyi biriktiriyor.
Hı hı.
Bu anlamda 23.70 geçilmedikçe Kozal 23.70, 20.5, hatta belki geniş risk anlamında söylüyorum, yine oraya inecek olarak anlaşılmasın, 18.5'lara doğru destek bölgelerini takip edelim. 23.70'lerin üstünde ikinci gün kapanışta, 23.70'lerin üstünde ikinci gün kapanışta muhtemel olarak Kozal'da pembeyle görülen düşen trend geçerek 28.03 30.60 kısa vadeli hedefli daha güvenli bir yukarı yönlü trading disiplin tetiklenecektir. 23.70 geçilene kadar maalesef Kozal üçgen sıkışmasında artık benim haberimi vereceksiniz verin, artık iyice terlemeye başladım demeye devam eder.